Evet arkadaşlar, e, malum artık canlı dersler sadece E B A uygulaması üzerinden değil, Zoom programı üzerinden de yapılıyor. Dolayısıyla Zoom programını indirmek, kurmak ve canlı derse katılmayı bilmek gerekiyor. Eğer henüz Zoom programını indirmemişseniz e, Google'a Zoom yazarak buradan çıkan sonuçtan şuradan download diyerek buna tıklayarak indirebilirsiniz. İndirdikten sonra çift tıklayarak kurulumunu yapıyorsunuz. Zaten bunu e, yapmış olduğunuzu düşünüyoruz. Biz sadece bir hatırlatma olsun diye söyledik. Şimdi gelelim Zoom programını kurmuşsak canlı derse nasıl katılacağız? Ee, bunun için önce Zoom programını açıyoruz. Zoom programını açtıktan sonra karşımıza çıkan ekrandan e, yukarıdakini tıklıyoruz. Join a Meeting.
Created with free version for non-commercial use.
Bunu tıklıyoruz. Burada aşağı tarafa ismimizi yazıyoruz. Artık ne yazıyorsanız onu yazıyoruz. Yukarı kısma ise toplantı I D'sini yazacağız. Toplantı I D'si toplantı numarası gibi bir şey. Onu yazacağız. Bunu size öğretmeninizin vermiş olması gerekiyor. Yani bu toplantı I D'sini sizin öğretmeninizden şimdiye kadar almış olmanız gerekiyor. Eğer almadıysanız onu öğretmeninizden isteyin ve ona göre toplantı I D'sini, öğretmeninizin toplantı I D'si neyse onu oraya girin. Şimdi ben de giriyorum. Evet, şu an Join dedik. I D'yi yazdıktan sonra Join'e tıklıyoruz. Bizden bir şifre istiyor toplantıya katılmak için. Bunu da giriyoruz. Bunu da öğretmeninizden alacaksınız. Toplantı I D'si ve sonrasında bu, bu ekranda çıkan şifre de ikisi de öğretmeniniz tarafından size verilecek. Artık o ders hangi derse? Türkçe dersi. Türkçe dersi öğretmeni o toplantı I D'sini bilir. Şifreyi de bilir. Bunu öğrencilere söyler. Oradan toplantı I D'si ve şifreyi aldıktan sonra e, ilk önce I D'yi giriyorsunuz. Sonra da bu ekrandan şifreyi girdikten sonra Join Meeting'e tıklıyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Evet, şu an bağlantı sağlanmak üzere. Bize şöyle bir uyarı veriyor. Please wait, biraz bekle diyor. Toplantı başlayacak diyor. Biz de bekliyoruz. Evet, şu an Şu an bağlandık. Bize şunu soruyor. Bilgisayar sesiyle mi katılacaksınız? Altta mikrofon ve mikrofonu test etme imkanı var.
Created with free version for non-commercial use.
Buna tıklarsanız mikrofonu test edersiniz. Ama biz yukarıdakine tıklayalım. Uğraşmayalım mikrofonu test etmekten. Muhtemelen zaten mikrofon çalışıyordur. Daha önce E B A canlı dersi yapmışsanız çalıştığını görmüşsünüzdür. Dolayısıyla biz Join with Computer Audio diye üstteki seçeneğe tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra derse katıldık. Arkadaşlar derse katıldık. Fakat şu an dinliyoruz. Bu arada şuradan arkadaşlar şuradan sesinizi kapatırsınız. Gördüğünüz gibi unmute oldu. Buradan tekrar açarsınız. Buradan kameranızı açarsınız. Ben açmak istemiyorum. Ee, ondan sonra öğretmeniniz izin vermişse ekran paylaşabilirsiniz. Ama izin vermemişse ekran paylaşamazsınız. Buradan chat kısmı var arkadaşlar. Bu chat kısmından eğer şuraya yazarsanız herkese gider bu yazdığınız. Şurada everyone yazıyor çünkü. Bu hepsine gider. Ama eğer öğretmeni seçerseniz bu sadece öğretmene gider. Şu an sadece gördüğünüz gibi öğretmene gidiyor. Evet böyle yani toplantı I D'yi öğretmeninizden alacaksınız. Şifreyi de ondan alacaksınız. Ondan sonra girip bağlantıyı sağlayacaksınız. Olay böyle tamam olacak. Ee, videomuzu beğenir ve paylaşırsanız seviniriz. Hepinize hayırlı dersler diliyoruz.